Elini cebimizden çek.
İşlenemez hale geldi. Biraz sol tarafa, iç tarafa biraz geçerseniz çok iyi olur.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım.
Kim geliyor?
Bizim arkadaşlar geliyor. Saat kaç oldu?
Bence bir yandan spontane başlasın.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Yaşasın örgütlü mücadelemiz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Sözcü TV bugün itibariyle ekranı 10 gün karartılacak RTÜK kararıyla. Bir cümleyle bu baskıya dair bir şey söylerseniz
Yavaş yavaş başla olmazsa.
Kurtuluş yok. Tek başına.
Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Değerli basın emekçileri, değerli mücadele arkadaşlarım, değerli sendika yöneticilerim. Bugün burada olması sebebimiz Sayıştay'ın DSİ özelinde koruyucu giyim yardımını TİS'e aykırı olarak verildiği ve çalışanlara rücu edilmesine yönelik kararını protesto etmek amacıyla.
Bu hatanın sorumlusu çalışanlar değildir. Bu hatanın sorumlusu toplu iş sözleşmesinde koruyucu giyim yardımını maddesini altına imza atan Çalışma Bakanlığı ve yetkili sendikanın bizatihi kendisidir. KESK olarak giyim yardımının güncel hayat koşullarına uygun şekilde belirlenmesi ve tüm kamu çalışanlarını kapsayacak şekilde TİS'te yer alması talebimizi yıllardır dikkate almayanlar sorumluluğu çalışma arkadaşlarımıza yıkmaktadırlar. Ben yetkili sendika olmazsam giyim yardımı alamazsınız diye sendika bugün koruyucu giyim yardımını hak eden teknik hizmetler sınıfının 2024-2025 yıllarına ait yardımlarını almasını bile engelleyer duruma gelmiştir. Yetkili sendika ve hükümete düşen giyim yardımının toplu iş sözleşmesinde tüm kamu emekçilerini kapsayacak şekilde ve günün ekonomik koşullarına uygun bir meblağda TİS'te genel hükümlerde yer almasını sağlamaktır. Yine yetkili sendika ayak oyunlarından vazgeçip teknik hizmetler sınıfının koruyucu giyim yardımını ödemesini sağlaması gerekmektedir. Koruyucu giyim yardımını ödemeyen tüm kamu kurumlu yetkililerine sesleniyoruz buradan. Artık oyalamayı bırakın. Teknik hizmetler sınıfının koruyucu giyim hakkını alamamasından kaynaklı ortaya çıkacak her türlü iş kazasından kamu kurumu yetkilileri sorumlu olacaktır. Aksi şimdi sözü KESK Eş Genel Başkanımız Ahmet Karagöz'e bırakıyorum.
Giyim hakkımız gasp edilemez.
Giyim hakkımız gasp edilemez. Giyim hakkımız gasp edilemez.
Değerli basın emekçileri, KESK'e bağlı sendikalarımızın çok değerli Merkez Yürütme Kurulu üyeleri ve çok değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Bugün burada kamu emekçilerin giyim hakkı ile ilgili, yardımı ile ilgili bir açıklama gerçekleştirmek üzere gelmiştik. Ancak gördüğümüz ilk şey kamu emekçilerin taleplerine bariyerin örüldüğünü görüyoruz. Önce bunu şiddetle kınadığımızı ifade etmek isterim. İkinci şey, biraz önce bize ulaşan bir habere göre halkın haber alma özgürlüğü bir kez daha engellendiği ve Sözcü TV ekranının 10 gün süreyle karartıldığını duyduk. Bu tür tutumları kınıyoruz.
Değerli basın emekçileri, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım. Aslında bugün burada 1 Ağustos'ta başlayacak olan TÜS sürecinin ilk eylemini de aynı zamanda gerçekleştirmiş oluyoruz. Geçinemiyoruz diyen milyonların sesi dün olduğu gibi bugün de olmaya devam edeceğiz. Değerli basın emekçileri, sözlerimi iktidarın ve Mehmet Şimşek'in programı işliyor. Ancak işleyen bu program karşısında milyonlar aç, milyonlar işsiz, milyonlar sefaleti yaşıyor. Dolayısıyla bu saltanatı, bu programı alaşağı edecek olan milyonlarca aç, işsiz, sefalet ve yoksulluğa teslim eden emekçilerin olduğunu burada bir kez daha belirtmek istiyorum.
Milyonlar aç, milyonlar işsiz, işte sizin sisteminiz.
Milyonlar aç, milyonlar işsiz, işte sizin sisteminiz. Milyonlar aç, milyonlar işsiz, işte sizin sisteminiz.
Değerli basın emekçileri, Sayıştay'ın son kararında başta DSİ olmak üzere birçok kurumda fiilen yapılan giyim yardım ödemelerinin hukuka aykırı olduğu belirtilmiş. Bu ödemelerin yalnızca teknik hizmetler sınıfı ve toplu iş sözleşmesi hükümlerine uygun şekilde aynı olarak yapılması gerektiği hükmüne edilmiştir. Bu kararla birlikte geçmişte yapılan giyim yardım ödemelerinin kamu emekçilerinde faiziyle birlikte alınması öngörülmekte. Ancak unutulmamalıdır ki bu ödemeler kamu emekçilerinin kusurunda kaynaklanmamaktadır. Yerleşik içtihatlar ve mevzuata göre bu tür ödemeler 60 gün içerisinde rücu edilmediği takdirde tahsili hukuken de mümkün değildir. Değerli basın, değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, KESK ve bağlı sendikaları olarak bu hukuksuz rücu girişimlerine karşı duracağımızı burada bir kez daha ifade ediyoruz. Çalışanların haklarını kararlılıkla savunmaya devam edeceğimizi kamuyla bir kez daha paylaşıyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. TÜS hükümlerinde yer alan koruyucu giyim yardımı, uluslararası anlaşmalar ve iş sağlığı güvenliği mevzuatı gereğince kitlerde çalışan teknik personele verilmek zorundadır. Ancak Memur Sen bu hakkı sanki kendi kazanımıymış gibi lanse etmekte, daha kötüsü bu yardımı kurum yöneticileriyle birlikte keyfi biçimde dağıtarak adeta bir rüşvet aracı haline getirmiştir. Şimdi de bu hukuksuz uygulamanın bedelini kamu emekçilerine yükletmek istenmektedir. Biz bunun karşısında bir kez daha ifade ediyoruz. Bu hukuksuz her türlü girişimlerin karşısında emekçilerin yanında olacağımızı belirtmek isteriz. Bu durum bizim açımızda asla kabul edilemez. Bu ödemelerin muhatabı TİS'e imza atan yandaş konfederasyon Memur Sen'in yöneticileri ve kurumların yöneticileridir.
Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Değerli basın emekçileri, biraz önce arkadaşım da ifade etmişti, bir kez de ben daha ifade edeyim. Eğer böyle bir hukuksuzluk, uygulama varsa bunun bedelini emekçiler değil, bu uygulamanın altında imzası bulunan yetkili konfederasyon ve kurumların temsilcileridir diye belirtmek isterim. Değerli basın emekçileri, önümüzde yeni bir TİS süreci de bulunmaktadır. İktidar ve yandaş sendikalar fiili olarak yıllardır uygulanan ve kazanılmış hak haline gelen giyim yardımını tüm kamu çalışanlarını kapsayacak ve günümüzün ekonomik şartlarına uygun biçimde TİS'e dahil edilmek zorundadır.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Ayrıca mevcut TİS'te koruyucu giyim yardımı hakkı bulunan teknik hizmetler sınıfı personeline bu hakkın ödenmesini engelleyen yandaş konfederasyonların bu tutumunda derhal vazgeçmesini, kurum yöneticilerinin ise gecikmeden bu ödemeleri gerçekleştirmesini talep ediyoruz. Danıştay 10. Daire Başkanlığı içtihat kararına göre çek, kupon ve benzeri yöntemlerin uygulanması amacıyla üçüncü kişilere yapılan ödemenin nakdi değil aynı olarak yapılması gerektiğini de açıkça belirtmiştir.
Hak, hukuk, adalet. Hak,
hukuk, adalet.
Hak, hukuk, adalet.
Kurum yöneticileri daha fazla mazeret üretmeyi bırakmalı. Her dönem TİSK masasında talebimiz olan teknik hizmetler sınıfındaki personelin koruyucu giyim yardım ödemesini ve derhal yapmalıdır. Değerli basın emekçileri, bu akıl, bu zihniyet veya bu akılsızlık kamu emekçilerini açta, yoksulluğa, sefalete mahkum etmektedir. Dolayısıyla burada geçinemeyen milyonlarca kamu emekçisine bir kez daha sesleniyoruz. Yapacağınız ilk iş bu konfederasyonlarda, bu sendikalarda istifa ederek haklarınızı alanda, iş yerlerinde temsil eden sendikalara üye olmak olsun. Değerli basın emekçileri, koruyucu giyim yardımı sağlanmadan hiçbir personele tehlikeli işlerde ve zorlu arazi koşullarında çalışmaya zorlanamaz. Aksi durumda yaşanacak tüm iş kazalarının sorumluluğu kurum temsilcilerine ait olacağını burada bir kez daha belirtiyor ve iktidarı ve yandaş sendikayı da uyarıyoruz.
Giyim hakkımız engellenemez. Giyim hakkımız engellenemez.
Hazine ve Maliye Bakanı olan Mehmet Şimşek bütçeyi yönetemiyor. Bakanlığı yönetemiyor. Yaptığı tek şey kamu çalışanlarının 3 kuruşluk giyim yardımına göz koyuyor. Bu tutumu, bu davranışı şiddetle, esefle kınıyoruz.
Şimşek elini cebimizden çek.
Şimşek elini cebimizden çek. Şimşek elini cebimizden çek.
Mehmet Şimşek'in ekonomik programı çerçevesinde uygulanan politikalarını iflas ettiği açıktır. Giyim yardımı, servis hizmetlerin kaldırılması, lojmanların satışı gibi bütçeye çok az yük getiren hakların hedef alınması, ekonomik kriz faturasının kamu emekçilere kesildiğini göstermektedir. TÜİK'in sahte enflasyon verilerine rağmen artan bütçe açığının kapatılamamış, saray ve bakanlıklar ise şatafattan asla vazgeçmemiştir.
Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız. Bu nedenle tüm kamu emekçilerinin mücadeleyi büyütmeye çağırıyoruz. Ağustos ayında başlayacak ve 2026-2027 yıllarını kapsayacak TİSK görüşmeleri etkisiz ve yandaş sendikalara bırakılmayacak kadar önemlidir.
Bu süreç yandaş sendikaların emekçilerin hakkını savunma bir yana imza attıkları sözleşmelerin anayasa, yasalara ve kamu yararına uygun olup olmadığını bile anlamayacak durumda olduklarını bir kez daha bu uygulamayla ortaya koymuştur. Sarı sendikaların Ağustos ayında Mehmet Şimşek'in programına uygun bir zam oranına rıza gösterecekleri ise aşikardır. Açlığa, yoksulluğa, sefalete, güvencesizliğe asla kamu emekçileri rıza göstermeyeceklerdir. Bunun için de dün olduğu gibi bugün kamu emekçilerinin sesi olmayı sürdüreceğiz.
Yaşasın örgütlü
mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz! Yaşasın örgütlü mücadelemiz!
Basın açıklamamızın ilk metninde, ilk paragrafında şöyle bir ifade kullanmıştık. 1 Ağustos'ta başlayacak olan TİS sözleşmelerinin aynı zamanda ilk eylemidir. Dolayısıyla bugün TİS'in muhatabı olan Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanlığı önündeyiz. KESK olarak bazı taleplerimizi bugünden iletmek istiyoruz. Nedir bu taleplerimiz? 4688 sayılı Sendikalar Kanunu'nun bir an önce değiştirilmelidir. Grev hakkı içeren gerçek bir toplu sözleşme süreci tesis edilmelidir. Yoksulluk sınırı üzerinde ücret, güvenceli istihdam ve demokratik bir çalışma yaşamı sağlanmalıdır. Kamu hizmetleri halktan yana olmalı, temel gelir güvencesi sağlanmalıdır. Vergiden adalet sağlanmalı, az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınmalıdır.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz.
Değerli dostlar,
Vergide adalet istiyoruz.
Değerli yol ve mücadele arkadaşlarım, aslında siyasal iktidar attığı her adımda, çıkarttığı her yasada kamu emekçilerinin aleyhine olduğunu biliyoruz. Çıkarttıkları yasayla aslında kamu emekçilerinin emekli hakkının elinde alındığı bir dönemi, bir süreci yaşıyoruz. Bugün 65 yaşını doldurmayan kamuda hiçbir kamu çalışanı arkadaşımız emekli olamıyor. Neden emekli olamıyor? Çünkü kamu emekçilerinin maaşını oluşturan ek ve yan ödemeler temel ücrete dahil edilip bunun üzerinde emeklilik işlemleri gerçekleştirilemiyor. Dolayısıyla burada bakanlığa bir kez daha sesleniyoruz. Kamu çalışanlarının maaşını oluşturan ek ve yan ödemelerinin mutlaka temel ücrete dahil edilmelidir. Yine 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçim süreçlerinde Sayın Cumhurbaşkanı Mülakatı kaldıracağını ifade etmişti. Ancak mülakat rüşvet aracı olarak bugün siyasal iktidar eliyle kullanıldığı bir dönemi, bir süreci yaşıyoruz. Biz toplamda bu süreçlerin takipçisi olacağımızı özellikle de belirtmek istiyoruz. Değerli dostlar ve bir kez daha ifade ediyoruz. Emeğin haklarını savunmak ve insanca bir yaşam için alanlarda olmayı sürdüreceğiz. Hep birlikte daha güçlü, daha adil bir gelecek için mücadelemizi sürdüreceğiz. Yaşasın KESK, yaşasın örgütlü mücadelemiz.
Direne, direne
kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. İşte sendika, işte KESK.
İşte sendika, işte KESK. İşte sendika, işte KESK.
Değerli dostlar, değerli yoldaşlar, bugün karşı karşıya kaldığımız durum karşısında yetkili sendika ve yancıları iş yerlerinde dolaşarak kamu emekçilerini oyalamaya devam ediyorlar. Çözdük, çözüyoruz, görüşüyoruz. Biliyoruz ki başkanımızın da hatırlattığı gibi Ağustos ayında yine bir orta oyunu oynayacaklar ve yine kamu emekçilerini oyalamaya, kandırmaya ve ikna etmeye çalışacaklar sefalet ücretlerine ve hak gasplarına. Ancak buradan son kez tekrar hatırlatıyoruz. Başkanımız da belirtti. Bu mücadelemizin ilk adımı tüm kamu emekçilerini haklı taleplerimiz doğrultusunda bu mücadeleye omuz vermeye çağırıyoruz ve hep birlikte haykıralım. Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Kurtuluş yok! Tek başına! Ya hep beraber ya hiçbirimiz!
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır. Hak verilmez alınır, zafer sokakta kazanılır.
Katılımlarınız için teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki eylemlerimizde mücadelenin her adımında sokaklarda, iş yerlerinde bu mücadeleyi, bu talepleri yükseltmeye devam edeceğiz. Tekrar teşekkür ediyoruz.